Şimdi bakın, inkılap tarihçileri.
Onu okuyabilirler mi sence?
Açın. Bakın nutuk. Nutuğu okuyun.
Gol.
Ama nutuk bu. 1927 Gazi Mustafa Kemal tarafından yazılan, şurada şeyi de var. İnanmıyorsanız bakın. Kendi rozeti de var Mustafa Kemal'in, Gazi diye şeyle. Nutuk bu. Bana efendim Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu'nun hazırladığı nutuk. Bunlardan bahsetmeyin. Behçet Kemal Çağlar'ın hazırladığı
Bu ilk baskı mı?
öz Türkçeleştirilmiş, bunlar nutuk değil. Nutuk bu.
İlk baskı mı?
İlk baskı 1927.
Yani değiştirilmemiş nutuk
Nutuk bu. Değiştirilmemiş orijinal hali bu. Bundan bana örnek vereceksiniz. Gidip de onun hazırladığı, bunun hazırladığı Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu işine gelmeyen kısımları kesiyor. Ya senin ne hakkın var? Bunlara devlet dava açmalı. Kafasına göre nutuk yayınlıyor insanlar. Bunlara dava açmalı esas. Ve değiştiriyorlar. İçindeki ifadeleri değiştiriyor. Mesela bir yerde bir öz Türkçe nutuk okuyorum. Ya ikide bir bir kelime dikkatimi çekiyor. Tutumsal. Tutumsal yönden, tutumsal yönden. Allah Allah, bu tutumsal ne demek? Hani acaba bir şeyi tutmak falan ya da tutumlu olmak mı?
gibi.
Ne diyor? Gittim o tarihteki dil kurumunun şeylerine baktım. Ne demekmiş biliyor musunuz? Ekonomik demekmiş. <laughs> İktisadi demekmiş. Bütün iktisadi kelimelerini adam tutumsal yapıyor. İşte siz de nutuk diye bir masal kitabı okuyorsunuz. Nutuk bu. Bunu okuyabiliyor musunuz? Bir tanesine ben sordum ve gerek yok okumama, zaten yeni harflere çevrilmiş diyor. Kardeşim, yeni harflere çevrilmiş diye bir şey yok. O çevirenler ya hata yaptıysa, ya değiştirdiyse, ya çarpıttıysa.
Ben onları çok gördüm biliyor musunuz? Aslıyla böyle anlamadığım bir takım cümleler vardı. Ya böyle olmaması lazım ya da maksada aykırı cümleler vardı.
Evet.
Mesela adını verirsem tarih kitabının Hoca Sadüddin Efendi'nin diyeyim de ciddi de bir çeviri, öyle lambur lumbur bir çeviri de değil.
Tacü Tevarih.
Ama buna rağmen okunamayan bazı cümleleri olsa olsa hesabına getirildiğini gördüm. Onun için evet, hiçbir zaman sadeleştirme aslın kendisi değildir.
Yuvarlamış yani. Aslının yerini tutmaz. Şimdi burada bakın mevzumuz direkt bu değil ama burada 40. vesika var. Nutuk'ta şimdi belge diyorlar ona. Nutuk'un orijinalinde 40. vesika. Bu 7 Ağustos 1335, 1919. Şimdi burada Mustafa Kemal Paşa'nın ne diyor? Kongre reisi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri tarafından kongrenin hitamında ibraz edilen nutuktur. Bu ferah pira içtimamız hitam pezir olurken Cenab-ı Vahibül Amal Hazretlerinden Avni Hidayet, Allah demiyor, Cenab-ı Vahibül Amal Hazretlerinden Avni Hidayet kim diyor? Mustafa Kemal diyor. Ve burası çok ilginç. Ve Peygamber Zişanımızın ruhu pürfütuhundan feyzü şefaat niyazıyla, şan sahibi Peygamberimizin fetihlerle dolu ruhundan feyiz ve şefaat niyazıyla vatan ve milletimize ve devleti ebed müddetimize mesut akıbetler temenni eylerim. Erzurum Kongresi Osmanlı'yı kurtarmak için toplandı.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak için değil. Ne diyor Mustafa Kemal? Devlet-i ebed müddetimize mesut akıbetler temenni ederim. Osmanlı Devleti. Ama bu devlet-i ebed müddet dediği, sonsuza kadar yaşayacak dediği devleti 3 yıl sonra kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortadan kaldırdı.